Çok teşekkür ederiz. Alkışlar Aslı Hanım için. Maşallah var yarışmacılarımın. Zor sorularım var diye biraz korkutmuştum başlamadan önce. Zor da sorularım aslına bakarsanız. Hani ikilemeleri falan saymazsak ama çok güzel iki performans izledik. Üçüncü sırada mı Aslı Hanım?
Evet.
Hadi bakalım hayırlısı. Biraz kendinizi anlatır mısınız başlamadan önce?
İstanbul'da yaşıyorum. Bir kamu kurumunda memur olarak çalışıyorum.
Kolay gelsin.
14-15 yıldır yaklaşık, evet. Pandemi süresince de dönüşümlü çalışmaya devam ediyoruz. Bir yandan evde kendime yeni yeni hobiler geliştirdim.
Neymiş onlar acaba?
Seramik gibi. Eskiden yapboz yapıyordum. Şimdi daha çok yapmaya başladım. Öyle zaman geçiyor.
Eğitiminiz ne yöndeydi?
Eğitimim öğretmenlik mezunuyum ama yapmadım öğretmenliği.
Yapmadınız.
Evet.
Hani sayısalcı mısınız, sözelci misiniz?
Sözelci. Sonuna kadar <laughs> sözelci.
Sözelci. Sonuna kadar sözel. Bir tane matematik sorum var. En sonunda o da. Sonuna kadar matematik. Ama yani açıkça söylemek gerekirse diyalektikten kolay.
Bakalım.
Hadi bakalım. İlk soruda biraz can sıkabilecek derecede naftalin kokuyor.
Tamam.
Ama kulağınıza gelmiştir bu kelime kesinlikle. Gerekirse çok tatlı bir ipucum da olacak. Hemen harfe tutunmayalım.
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Başlasın mı?
Başlasın.
Haydi aslanım. İlk sorunuz şöyle bir soru. Ülkü, düstur.
Şiar.
Vay canına! Ben hadiseyi Şiar Yalçınlara kadar taşımaya hazırdım. Maşallahınız var efendim. Buyurun yenisi gelsin. İngilizce kökenlidir. Hatta düpedüz İngilizcedir. Fren lambası da denen lambanın bir diğer ön adıdır.
Stop.
Ne lambası?
Stop.
Stop lambası. Gayet güzel.
Heyecanlandım.
Ama hayat böyle oyundan ibaret değil. Bazen öyle sorular gelir ki insanın karşısına şaşırır kalır. Dur bakalım. Karışık işlerin döndüğü yer anlamında kullanılan ve cehennemde olduğu varsayılan bir kuyunun adı.
Gayya.
Gayya kuyusu. Aslı Hanım'a bakın. Aslı Hanım'ı alkışlayın. Hadi yenisi geliyor efendim. Haydi yenisi geliyor. Alpinist. Bu sözün Türk Dil Kurumu sözlüğündeki Türkçe kökenli karşılığı.
Dağcı.
Bana sormayın.
Dağcı.
Güvenin kendinize maşallah. Bence çok zor sorulardı. Şiardır, gayyadır, dağcıdır. Yani dağcı belki hani pratik zekayla çözülebilecek bir soruydu ama bence hepsi çok zor sorulardı. Hatta bunlar zor sorular diye yarışmacıyı biraz rahatlatsın isteyip ilk 6 harfli cevabı özellikle kolayından seçmiştik.
Bilemiyormuşum mesela.
Yapmayın öyle şeyler. Buyurun afiyet olsun diyebileceğim bir soru bu. Buyurun. 62 sayısı temel kabul edilerek kaba bir resmi çizilebilen hayvan.
Tavşan.
62'den tavşan. Fransızca kökenli, hatta düpedüz Fransızca. Nasıl sorulmuş? Şöyle sorulmuş. Bir yeri daha önce görmüş olma veya bir olayı daha önce yaşamış olma duygusu.
Aa,
Neo'nun önünden kara kedi geçiyor. Matrix'te bir şeyleri değiştiriyorlar.
Aa,
Sanki ben bunu daha önce, sanki bu harfi daha önce almıştım. Şu anda bir şey yaşadım yani, bir şey oldu. Ne oldu? Fransızca.
bir saniye.
Bulursunuz. Bulursunuz.
Birileri daha önce görmüş olma.
Mevzuyu kaptınız zaten. Soruyu boş verin. Ben bu anı daha önce yaşamıştım duygusu. Fransızca. Gelin bir harf alalım.
Bir harf alacağım, evet.
Aldık bir harf.
Olmadı.
J. Ne kadar da Fransızca bir harf.
Evet.
J. J.
Deja, hayır.
Deji.
Dejans değil.
Deja. Demanso.
Evet. <laughs> Dejavu.
Dejavu. 2900 oldu kasa. Elimizde de 2 dakika 29 saniye var. Evet, biraz harcadık, kabul ediyoruz ama hızlı başladığımız için kendi içerisinde tedavisini yaptı. Şimdi zaten şu 7 harfli cevapla birlikte tam ortasında olacaksınız yarışmanın. Bu 7 harfli cevaptan biraz ürküyorum ama ben. Yine pratik zekanıza güveniyorum. Rahatça çözer bunu Aslı Hanım. Birazcık nefes alarak diyorum. Hemen harf almasına gerek yok diyorum.
Tamam.
Nasrettin Hoca'yı hatırlayalım. Olur mu? Buyurun. Yoğurt mayası anlamında eskimiş bir sözdür.
Yoğurt mayası.
Ne yapılır?
Çalınır.
Evet.
Türkçe mi?
Türkçe kökünü buldunuz.
Çalıntı,
Çalıntı mı? Bunu ne için kullanıyoruz?
çalpala, çalkala gibi bir şey.
Şişenin kapağını açan şeye ne deriz?
Şişenin kapağını. Tribüşon.
Açan şey.
Açacak, açacak.
Açacak. Ne güzel bir ek.
Çalacak, çalacak.
Nedir? Öyle miymiş?
Teşekkür ederim.
Pratik zekanıza kurban. Bana teşekkür etmeyin efendim. Buyurun yeni soru. Mesai müptelası.
İşkolik.
Tertemiz. 1 dakika 53 saniyemiz var. Süremiz güzel, puanımız daha da güzel. 4300 puandasınız. Bir tanecik harf aldınız. Bir tanecik harf aldınız.
Matematiği bir tane mi? İki tane almadım mı?
Hayır. Benim hatırladığım kadarıyla bir tanecik harf aldık.
Bir tane mi?
O da dejavu'da.
Dejavu da.
Evet. Onun dışında şiyar, stop, gayya, dağcı, tavşan, sular seller gibi.
Tamam.
Çalacak aynı şekilde. İşkolik aynı şekilde. Burada da bekliyorum o cevvalliği. İki kelimeden oluşuyor. 8 harflidir. Bakın şöyle sorulmuştur.
Ölüm korkusundan doğan güç veya güçlü tepki.
Ölüm korkusundan doğan güç.
Ya da güçlü tepki.
Körlükle ilgili bir şey değil.
Hayır.
Ölüm korkusundan doğan güç, güçlü tepki. Deli iki kelime miydi?
İki kelime. Denize düştüm. Nokta nokta ile yılana sarıldım.
Ecel teri.
Ecel teri gibi bir şey mi? Hayır. Nokta nokta ile can havli gayet güzel.
Can havli.
Can havli gayet güzel. Şimdi 8 harfli cevapların sonuncusu. Bu seferki sonuna bir ek almış, öyle olmuş 8 harfli.
Türkçe.
Türkçe değil.
Değil.
Kök Türkçe değil, ek Türkçe. Buyur. Süreli yayınlar, parasını önceden ödeyerek alma durumu. Süreli yayınları.
Abonelik.
Parasını önceden ödeyerek alma durumu, abonelik. İki kelimeden oluşur, aklınıza birden fazla cevap getirir. Yani çok sıkışırsanız bir tane harf alın.
Tamam.
Olur mu? Biraz tehlikeli bir soru bu. Buyurun geliyor. Mecazi anlamda bir işi, bir davranışı, bir isteği önlemek, engellemek.
İki kelime. İki kelime.
İki kelime.
Ket vurmak.
Ket vurmak gibi bir şey, evet. Aynen ket vurmak gibi bir şey.
Bir işi, bir davranışı birisi önlemek, engellemek.
Duygularıma ket vurdum.
Set çekmek.
Saldırılara. Nedir?
Set çekmek.
Aslı Hanım, sizi tebrik ederim. Vallahi maşallah. İki kelimeden oluşuyor. 9 harfli cevapların sonuncusudur. Ha gayret efendim. Genellikle genç erkek çocukları için kullanılan bir beden ölçüsü.
Garson boy.
Garson boy 900 puan daha. Kaldı mı geriye iki tane soru?
Biri de matematik olan.
Bir tanesi matematik, bir tanesi de ikileme. Önce ikileme geliyor. Tertemiz 1000 puan kazandırıyor. Hadi gelsin. Zehra Gül Hanım kazanacağınıza emin.
Arkaya.
Arka arkaya, yığın halinde anlamında bir ikileme.
İstif istif.
Arka arkaya.
Arka arkaya.
Birbirini takip eden, birbirini takip eden yığınlar halinde diyelim.
Peşin peşin. Birbirini takip eden yığınlar halinde.
Evet, önce biri, sonra diğeri, sonra diğeri. Kalabalık nokta nokta artıyor.
Akın akın, kitle kitle, akın.
Akın akın gibi bir şey. Akın akın gibi.
Yığın yığın.
Yığın orada var. Bir harf alalım mı?
Bir harf alayım evet.
Buyurun. Korku, dalga dalga gayet güzel.
Dalga dalga.
Gayet güzel. Durum şudur efendim, iki tane harf alabilecek durumdasınız. Son sorunuzun, daha doğrusu son sorunuzun cevabının isterseniz iki harfini birden.
Ama 7 saniye arttırırsam.
Evet, 14 saniyeniz var, onun yarısını arttırmak durumundasınız.
Hı.
Eğer ki iki tane harf alırsanız, tekrar ediyorum.
Tamam.
Ben olsam süreyi biraz daha sakin kullanır, gerekirse bir harf alır, bu işi 9500'e bağlarım.
Tamam.
Hadi bakalım. Nasıl bir şeymiş? Batı kökenliymiş. Matematikle ilgiliymiş. Aslı Hanım sonuna kadar sözelciyim dedi ama bence bunu biliyordur.
Pi sayısı, E sabiti gibi sayıları niteleyen yabancı kökenli söz. Nokta nokta sayılar.
Bir harf alayım.
Bir harf aldık, başkasını almayalım artık.
İrrasyonel.
İşte bu kadar. 9500 puan artı 3 saniye ile şu anda birinci sıradasınız efendim.
Tamam.
Arkanızdan grubun tecrübelisi Zehra Hanım, Zehra Gül Hanım gelecek.
Evet.
Acaba geçebilir mi?
Tabii ki de.
Olur mu dersiniz?
Bence olur.
Dur bakalım, o geldiği zaman bir de ona sorarız.
Tamam.
Ama her şeyden önce size bir kuvvetli alkış verelim.